Georgia'dan herkese selamlar. Şu anda Buc-ee's diye bir benzin istasyonundayız. Sizlere burayı göstermek istiyorum. Dünyanın en büyük benzin istasyonlarından bir tanesi Buc-ee's. Daha büyükleri var Teksas'ta ve Tennessee'de. Fakat bu da dünyanın en büyüklerinden bir tanesi. Yaklaşık 240'tan fazla benzin pompası var bu istasyonda. Şimdi sizlere kısa bir tur atmak istiyorum. Hadi gelin benimle birlikte Buc-ee's'i şöyle bir gezelim. Evet, şöyle bakacak olursanız daha buraya kadar gidiyor. Pompa numaralarını da göreceksiniz zaten buralarda. Tabii burada yazan numaralar tam olarak neyi belirtiyor bilmiyorum ama mesela şurada 248 yazıyor. Bakın kaç tane pompa var. Yürü yürü. Aynı anda kaç kişinin park edip benzin alabileceğiyle alakalı olarak hesap edersek tam 120 tane olduğunu öğrendim. İşte buradan başlıyor, böyle gidiyor. Hatta şuradan içeriye de gideceğim böyle. Şöyle Buc-ee's. İçerisi de inanılmaz büyük marketi olan bir yer. Yani market demektense alışveriş merkezi demek daha doğru olacak. Bakın hala bunların hepsi benzinlik. Buc-ee's. Bir yapı marketin içine giriyormuşum gibi kocaman büyük bir süpermarket havası var. Bakarsanız içeriye hediyelik eşyalardan krakerlere, sosisli sandviçlerden hediyelik eşyalara, insanlar benzinlikte sanki Walmart'taymışçasına alışveriş yapıyorlar. Bakar mısınız? İnanılmaz. Daha fazla derinlerine giremeyeceğim artık. Evet, siz Buc-ee's hakkında ne düşünüyorsunuz? Hiç bu kadar büyük bir benzin istasyonu görmüş müydünüz hayatınızda? Daha fazla Amerika için beni takip etmeye devam edin.